Kukla apartmanında neler oluyor neler. Bu apartmanı izleyenler çok ama çok eğlenirler. Bektaş Dede ile Berke ve de İbiş, Pırıl ile Bilge Nuri yaşıyor burada. Bektaş Dede ile Berke ve de İbiş, Pırıl ile Bilge Nuri yaşıyor burada. Kukla apartmanında neler oluyor neler.
Kukla
Apartmanı
Anneler
Gününüzü
Kutlar.
Anneler gününüz kutlu olsun. Kimse de yok ya. Pırıl! Pırıl!
Ay, ay, efendim Berke.
Pırıl neredesiniz ya?
İçeride işim vardı. Çocukların üstünü başını onları temizlemeye çalışıyordum. Yataklarını topluyordum. Çorapları hep yerlerdeydi biliyor musun?
Ya anneler günü geldi ve ben hiçbir şey alamadım. Çok moralim bozuk.
Aa, neden üzüldün ki?
Ne yapacağım anneme, ne alacağım ben ya?
Aa bir dakika, bir dakika. Sokağa çıkma yasağı var senin için. O yüzden bu sene anneler gününde illa bir hediye almana gerek yok.
Evet, bence de yok. Bunun için üzülme. Anneler bir şey beklemez ki. Ona kocaman sarıl, kocaman öp.
Allah! Öpmesin!
Kimi öpüyoruz? Öpüyoruz mu?
Bir dakika, bir dakika, siz konuyu kaçırdınız. Bektaş dede, İbiş.
Efendim?
Efendim?
Berke anneler gününde annesine hediye alamayacak diye çok üzgün.
Neden?
Hediye alamayacak çünkü.
Gitsin alsın.
Sokağa çıkamıyor.
Doğru. O zaman gitmesin.
İbiş sen biraz sessiz ol. Bektaş dede, bir önerin var mı?
Ya bence bir fotoğraf çalışması yapabilir.
Nasıl?
Bilgisayarda eski fotoğraflarından bir kolaj falan yapsın.
Oo, teknolojik.
Evet, olabilir. Bak çok güzel bir fikir bu da.
Başka ne yapabilirim? Sanki yetmez gibime geliyor ya benim canım anneme ya.
Mesela şunu yapabilirsin. Resim çizebilirsin. Evet.
Onu hep yaptım zaten korona günlerinde.
Şiir yazabilirsin.
Ev işlerinde yardımcı olabilirsin.
Aa evet.
Ya ne yardımı, Allah Allah!
Ne yardımı?
Ya yardım olur mu? Kadının görevi mi sanki sadece annenin görevi mi?
Ah, ah çok güzel söyledin Bektaş dedeciğim.
Doğru.
İşleri birlikte yapacaksınız. O kadar.
Sadece anneler gününde değil, her zaman yardım etmek lazım değil mi?
Ya yardım değil, yardım değil. İşin ucundan tutacaksın.
Yardım değil mi? Yardım değilmiş. Tamam.
Pırıl, Anneler gününde o zaman ben anneme hiçbir iş yaptırmayayım. Hepsini ben yapayım, yardım edeyim, olur mu ki?
Harika.
Aa evet.
Aferin sana.
Sabah ona çok güzel bir kahvaltı hazırlayabilirsin.
Evet.
Evet evet, güzel fikir.
Pırıl Hanım.
Efendim.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Ay.
Aa, gerçekten Pırıl'ın da anneler gününü kutlayalım ya.
Evet Pırıl, senin anneler günün kutlu olsun. Benim de annem aklıma geldi. Ben de gideyim anneme bir video çekeyim, onu göndereyim. Hadi görüşürüz.
Ah, çok teşekkür ederim.
Nuri Bey, Nuri Bey.
Güle güle Nuri Bey.
Bu
Anneler günün kutlu olsun Pırıl'cığım.
Teşekkür ederim Bektaş dede.
Nuri Bey kaçtı ya.
Hadi ben de gideyim de anamın eski fotoğraflarına biraz bakayım. Çok özledim onu.
Ah, ben de gideyim o zaman. Belki üzülme. Annen çok mutlu olacak yaptıklarınla, tamam mı?
Tamam Pırıl.
Tamam, ben de gideyim de anacığımı bir arayayım o zaman.
Aa, o da gitti.
Bütün annelerin anneler günü kutlu olsun ya. Çok öpüyoruz onları, çok seviyoruz.
Ben de çok öpüyorum. Hadi görüşürüz.
Kukla apartmanında neler oluyor neler. Bu apartmanı izleyenler çok ama çok eğlenirler.